Arkadaşlar, bugün sizinle devam ediyoruz. İnşallah adını doğru söylüyorumdur. Gelin yükseltelim. Ha, neredeyse her şeyimiz full. Şu boss'u da fulleriz, sonra bunu da fulleriz. Kale okçusu, heykel boyutu, heykel tacı. Tac mı? Tacı yükseltmiş. Neyse, bu arada size söylemeyi unuttum. Ben yanlışlıkla şey yaptım. Ben çok olsa ben onu çok seviyorum aslında. O zaman gelin son bölümdekini keselim. İnşallah yine videoyu tamam. Anladım. Dörtten çağırıyorum nasıl? O neyse. Ay ay. Ay ay ay. İnşallah sesim güzel geliyor. Ya. Neredeyse son. Ne? Son işte öldürdü. Bu da tak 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 tak. Sen de mi? Ah korkak kaçıyor. Tak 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 tak. Oh, ay, su var. Olmazsa. Tamam. Su var ya. Okçusu var ama bunun. Bunların en sevmediği şey de okçu ya. Hani, tabii kendim kullanırsam seviyorum da. Adam kullanırsa sevmiyorum.
Ben size bırakacağım. Evet, şu an param tam tamına 600. Gerçekten de tam tamına 600. Ve de eğer zor modda kazanırsam var. Ben siz yok. Yok yani yanlışlıkla kazanmıştım bunu. Yani zor modda da kazanırsam oyunu şöyle yapmayı düşünüyorum. Hiç denemediğim şeyleri denemeyi düşünüyorum. Şu kırbacı biliyoruz. Bunu da biliyorum. Hiç bilmediğim şeyleri denemek istiyorum. Mesela şimşeği hiç bilmiyorum. Burada tek şimşeği biliyorum. Bunu anlıyorum ama tam görmedim, bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bunları biliyorum. Tamam. Hani onları da düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Siz de beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ama en önemlisi yorum bak. Yorum atın bana yeter. Like atmayın olur. Ama yorum atın. Yorum bak. Tek istediğim yorum. Bütün videolarıma bakıyorum. Hiç yorum yok. Yani ne olur bu yüzden yorum atmayın. Bir tane daha basalım. Sen kılıçlısın. Okçu olsa. Okçudan çok korkuyorum ya. Bir vur okçu. Yüz can. Da olacak ya onun canı. İki tane daha Ispartalı yeter. Şimdilik okçu lazım. Okçu, okçu da okçu. Hiç kılıççı almayacağım. Çünkü biliyorsunuz ki bu heykel en sonunda yıkılıyor. Evet, tamam. Ben sandım ki onunki daha büyük. Harbiden de daha büyük ya. Ben şimdi bu heykeli alsam içinden bana da bir buz çıkacak mı? Böyle bir şey var mı ya? Gerçekten. Ben de öyle bir şey istiyorum. Bak benimki de buzdan. Aa. Adamı. Ay bak adamlar da benimkini yıktı. O zaman benimki de canlansın. Yani ne? Park. Maden gelsin. 5 madenci yeter. Tık tık. Hayır. Olmaz olmaz. Hayır. Son anda durdurdu.
Ben bir tane boss almak için bekliyorum. Farm gitsin, bir boss alayım. Sonra giderim, yaparım bir şeyler olur. Olsun zaten full. Bir boss alayım. Hatta büyücü alacağım ya. Büyücüyü daha çok seviyorum. Bunların en sevdiğim özellikleri de ölünce zombi çağırıyorlar. Bu işte aynı iki kişiler gibi. Kostümlerin özelliklerini işte çok seviyorum. Saldırın siz de. Hiç korkmayın. Ben biliyorum. Ben büyücüyüm. Tak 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 tak. Ben işte o değil. Aslında ben de aldım. Bunu bilmiyor. Çok. Bir şey vurun. Hayır, ölmemiş. Öldürdüm ben büyücüyü. Tamam. Ah, bir tane de zombi. Annem kaç. Biraz da kaldı. O benim içimde kaldı. Nerede? Ha, evet, sen. Şimdi onu çağırsın sen. Bir dakika. Şöyle savaşalım. Bir girdi. Güzel. Zombi nerede? Işte ya. Sorunlaştırmayın. Yani hasar alınca zombi doğuyor. Öldükçe zombi doğuyor. Biz de öldükçe. Ya sesim kaç saattir gelmiyor ya. Benim gırtlağım bozulmuş. Benim gırtlağım bozulmuş. Ölünce en büyük zombi geliyor. Ha. Şimdi anladım. Ölünce bizimkinin aynısı geliyor. Eğer ölmezse, hasar almazsa kötü zombi geliyor. Ama şimdi bunu verdim. Kral şey mi gelecek? Neydi adı? Ya. Sonunda geldi. Şey kasmıyorum ki ben yani. Ay şey bırakıyorum, not bırakıyorum. Kasacağım ben. Kasacağım, kasacağım. Of, sesim gelmiyor. Zık.
Şundan bir tane daha açalım. Savaşırken zehirleyen zombi döndü istiyor. Neyse ki abi bugün her özel gücümü kullanacağım. Hadi özel güç izleyin. Tak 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 tak. İşte adamlar geldi. Ne olsa et yeter ama başka çok da bilmiyorum. Boss güzel ya. Ama yavaş yürüyor. Eğer boss'umuz da burada. 2, 1. Tam 4'müş he. 4 kişi kaldı. Neyse 4 kişi oynuyoruz. Hop. Size bir gelememiş. İki boss yeter. Tam yeni ulaştı. Korkma. Oynayacağım ben şimdi. Korkma. Korkma. Tak tak tak. Öldürüyor mu abi? Yok ya, ben şey.
Attack.
Siz kim saldırıyor? Oh, biz öldürdük. Film bırakıyorum. Hopça. Neyse ben AFK bırakıyorum. Tak tak tak. Böyle biraz sonra. Şimdi bu tırnaklarım çok para. Param yok. Bir insan yok. Ne yapayım? Anam. Bunu tak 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 diye basacağım. Mesela okçularımız yok. Tak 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 tak. Bir kırım canım.
Çok canım. Yanlış yapmayayım. Okçular değil. Ya. Biliyorsunuz ya. Of. Artık kazanırsınız abi. Tabletim de yanmış zaten. 12, tam tamına 12 dakika ama 12 saat mi? O kadar süremiyor. Ve ah. Biz bundan tak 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 tak. Okçu öldü. Tamam tamam sen kaç. Kaç. Burada. Zombiler biraz fazla Allah'tan. Zombiler öldürürse çok iyi. Evet, şu an okçu basıyoruz. Zombiler öldü. Ne güzel ya. <laughs> Boss ölecek. Boss ölecek. Bir şeyler geliyor. Okçular geliyor. Ve bir soru. Artık
Attack.
istiyorum.
I will end this for the Order Empire.
Evet, birazdan durduracağım çünkü yapamam çok olmuş. O zaman bundan sonra durduruyorum. Ve de durdurdum. Sonunda görevimi durdurdum. Evet, gördüğünüz gibi durdurduk. O zaman görüşürüz.